Muhakemat 1. Makale 3. Mesele. Kafın vücuduna cezmederim fakat keyfiyeti ise havale ederim. Kaf, şanlı ve şerefli Kur'an'a andolsun ki Kaf vel Kur'anil Mecid. Kaf, şanlı ve şerefli olan Kur'an'a andolsun ki. Ayetteki kaf kelimesini Muhakkikin-i Sofiye 500 sene genişliğinde bir yer ve dağ olarak tefsir etmişler ve bu yerleri ve dağı da gördüklerini eserlerinde ifade etmişler. Muhakkikin-i Sofiye'nin gördüklerinin hak olduğunu yalnız tabir ve tefsirlerinde yanıldıklarını söyler Bediüzzaman Hazretleri. Meşhur olan alem misal onların cevelengahıdır. Biz elbisemizi çıkardığımız gibi onlar da cesetlerini çıkarıp seyri ruhaniyle o ma'razgahı acaibe temaşa ediyorlar. Kaf ise o alemde onların tarif ettikleri gibi mütemessildir. Bir parça aynada semavat ve nücum temessül ettikleri gibi bu alemi şehadette velev küçük şeyler de olsa çekirdek gibi alemi misalde tecessümü maaninin tesiriyle bir büyük ağaç oluyor. Bu iki alemin ahkamları birbirine karıştırılmaz. Muhittin Arabi'nin magzı kelamına muttali olan bunu tasdik eder. Ama avamın yahut avam gibi adamların mabeynlerinde müştehir olan keyfiyeti ki kaf yere muhittir ve müteaddittir. Her ikisinin ortasında 500 senedir ve zirvesi semanın ketfine mümastır ila ahiri hayalatihim. Bunu ne kıymette olduğunu bilmek istersen git 3. mukaddemeden fenerini yak, sonra gel bu zulümata gir, belki ab-ı hayat olan belagatini göreceksin. Alem misal maddi alemde, ruhlar alemi arasında bir köprü ve berzah alemidir. Bu alem hem maddi alemden hem de ruhlar aleminden vasıflar almıştır. Maddi aleme göre misal alemi daha latif ve hafif bir alemdir. Misal alemi hayale yakın bir alemdir. Uyku halinde insanın maddi alemle ilişkisi ve münasebeti kesildiği için sair, latife ve duygular gibi alemler ile irtibata geçiyor ve oralarda geziniyor. Kalbin ve duyguların terakki ve keskinliğine göre bazen levh-i mahfuzun cilveleri, bazen de kader mektuplarının numuneleriyle karşılaşıyor. İşte rüyanın hakikati bundan ibarettir. Rüyada görülen bu cilveler ve numuneler misal aleminin abartılı şekil ve şemaillerine bürünüyor. İşte bu yüzden görülen rüyalar tabir istiyor. Zira hakikat aleminden basit bir şey misal aleminde çok büyük ve karmaşık bir hal alabiliyor. Bu yüzden bu karmaşıklık ve abartılı haller tabir ile hakikate uyarlanması gerekiyor. Maddi alemden bir çakıl taşı misal aleminde büyük bir dağ gibi yansıyor. Yine maddi alemden bir damla su misal aleminde deniz gibi tezahür ediyor. İşte bazı mühim evliyalar bu alemi ruhen seyrederken orada gördüklerini bu alemde görmüş gibi tasvir ve tabir ettikleri için bir takım yanlış anlamalara ve itirazlara kapı açmışlar. Kaf Dağı da bu evliyaların misal aleminde gördükleri büyük ve geniş bir dağdır ki bu dağın dünya yüzüne yerleşmesi mümkün değildir. Bu sebeple coğrafya uzmanları bu gibi evliyaların gördüğüm dediği Kaf Dağı'nı kabul etmiyorlar. Bir tarafta bilim, diğer tarafta makbul veliler olunca Bediüzzaman Hazretleri bu durumu tevil ve tabir ederek aradaki anlaşmazlığı ve uyuşmazlığı ortadan kaldırıyor. O evliyaların gördüğü haktır, lakin dünyaya tatbik etmeleri hatalıdır diyerek orada orta yolu buluyor. Mesela Himalaya dağlarının misal aleminde Kaf Dağı şeklinde tezahür ve tecelli etmesi mukadderdir. Nasıl buradaki çakıl taşı orada dağ olarak yansıyor ise Himalaya dağlarının da misal aleminde çok azametli ve büyük bir dağ silsilesi ve mekanı olarak yansıması normal bir durumdur. Eğer bizim bu meselede olan i'tikadımızı anlamak istersen bil ki ben Kaf'ın vücuduna cezmederim fakat keyfiyeti ise havale ederim. Kaf Dağı'nın varlığından şüphe etmem ama keyfiyeti konusunda da temkinli olur. Coğrafya ilmini de karşıma almak istemem demek istiyor.